YouTube. Rızık zamanı. Her şey taksit taksit sorman hoşuma gitmedi. Yes de hoş geldin. Kızın bacakları niye öyle? Almıyor bacaklarını. Tercih etmiyor bacaklarını. <laughs> Tamam, siz istediniz. Niye ilk geldin gibi soruyorum peki? Duş da al. Take a bubble bath. Birazcık eğlencen yerine gelsin ayol. Hadi uyu bir de şimdi. Zaten yediğin yemekler çok kötü. Abonelik için. <gasps> Gelme! Sen gelme! Şu hain pislik.
Ben gergin değilim.
Ben gergin değilim. Ben de gergin değilim. Şu hain pislik gelmesin. Bak şu var ya şu. Gelme lan. Gitsene. Git lan. Git lan evimden. Git lan mahallemden. İnşallah güneşte cayır cayır yanarsın. Hiç bilmiyorum. Tabii cook together with. Oyunum çökecek diye çok korktum. Kız sen, ben sana ne dedim? Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar cenderme. Beynim içi böyle. Ne yazık ki üzgünüm. Aa, siz de beni hatırlamışsınız ya. Bunlar niye flörtler böyle ayol? Öyle mi? Hadi. Hadi. Niye orada yatıyorsun? Ay bu mal gitti koltuğa yattı. Ay bu mal gerçekten. <laughs> Bak çişi de var. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Messi misin? Bu et gelince öyle oluyor demek.
Şimdi bu işe mi gidecek? Nereye gitti? Okula gitti. Bugün o zaman laundry. Aynen. Bunları yaptığımız bir gün olacak. Ama bu yatsın. Uyusun. Okuldan geldi. Toplar mısın şunları? Cıbıldak geziyor, evet. <laughs> Sürekli pasta yiyor. Aynı ben bu. Arkadaşlar İzmir'e gittim. Allah gerçekten cezamı verdi benim İzmir'de. Şaka yapmıyorum. Gerçekten Allah cezamı verdi. Çünkü yemek yemeyince çok şeylere dadandım. Evin içinde niye ağaç var? Evin içinde değil ki bu aslında. Birazcık şey olmuş. Jogging mi yapsak? Evet, bir jogging yapalım bence de. Ama jogging'e niye? Ha. Bu mal sürekli sürekli ekmek olmadığı için pasta yemiş. Evet. Sen de bir git kus bakayım. Kusmuyor. Uyu o zaman. Uyu. Ah deli. Bubble bath. Ama ondan sonra şeye girersin. Duşa. Duşa. Ne var ne var ne sinirlendin ne var? Ne var? Aa, dolandırıyor. Ay böceklenecek bu. Ne bu? Böcek? Kokuyor. Ne bu? Abo nasıl kokuyor? <laughs> Buluşmayı inşallah sınavlarınız gelmeden yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Duruş kontrolü için teşekkür ederim. Adam bok olarak çıktı. Evet, üstü başı çok kirlendi. Ben de anlamadım sebebini. Allah için teşekkür ederim. Hı. Duş mu alıyor hala? Evet, hala duş alıyor. Bakayım. <laughs> Bakayım. <laughs> Vallahi duş alıyor. Artık şunları yıka yıka.
<laughs> Ben sana yazdım ama gecesi. İşe de gitmedi. Uyuma kız, kalk. Kalk. Hani bunları sen şunu yap. Wash laundry. Clean tint. Aynen. Makine dolmadan doluyor. Her baksana yerlere. Yerler çöp. Yerler. Bak bir de uyurken gülüyor, bak bak bak. Bak deliye bak. Bir daha mı gittin? Baba. Baba. Ne görüyorsun acaba? Bak bir de horluyor bak. Baba. <laughs> Ne görüyorsun kız? <laughs> Söyle. <laughs> Aa, deli. Kız yolda da mı bakmadın telefona? Ha bak ben girdim odaya. Bu kızın peki şeyi ne olacak? Bu kızın kusması mı gerekiyor bir şeyler yap? Perkice hoş geldin. Use. Yıkıyor şu an. Birazcık bunu izleyelim. Ben hiçbir şey demiyorum sana. Ben sana hiçbir şey demiyorum. Bu bulaşıklar yine bak bu salak salak gülüyor. Bak beni deli edeceksin ha. Şş, ne görüyorsun rüyanda? Cookie. Senin gözüne ben eyeliner mı yapmışım yanlışlıkla? Tabii ki. Ben hala pasta yiyorum. Kız git. Yürüyüşe git. Gözüm görmesin seni. Kız bu ne olacak? Onu da al. Aynen. Evet. Neat. Tamam olur. Ha, çok flört hissediyorum. Acaba neden? Wash laundry. Dry laundry. Birazcık kitap oku. Okula kavuşmana 2 gün kaldı. Bu evde sürekli böyle dolaşıyor. Ben bunlara niye dolap almamışım peki? Bunların niye dolabı yok? Bunların dolabı olmadığı için bunlar böyle abidik gubidik dolaşıyorlar. Ben istediğim gibi giydiremiyorum. Aa, ben sattım dolabı, doğru. Ben sattım onu.
Ne giyelim? Bunu giyelim. Date kıyafetimiz. Belki bizi görür, date'e çıkartır. Bak bu hala bak. Bak bu beni sinir edecek. Bu beni gerçekten sinir edecek. Durup durup gülüyor falan. Gece 4'te uyanıp tuvalete gidiyor. Ben 4'te niye uyuyorum? Uyu uyu. Uyu. Kahvaltını sonra edersin. Love day. Yok uyuyorlar uyuyorlar. Aman hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Uyuyorlar. Laundry yapamıyoruz. Ödevini yap. Oğlum bu oyuna bir şey olmuş ha. Bu oyun böyle değildi. Bu niye tense? Aa, anlamıyorum. Duygularını asla anlamayacağım bu arada. Dur bir save alayım. Çok tense şu an. Ay dur. Dur kız. Ne bu? Hadi git. Lan altına bir şey giy. Hocaya sunum yapmaya gidiyorsun. Aa manyak. Aa. Bir şey diyeceğim, bu okula deyip de başka bir yere gidiyor olabilir mi? Okula deyip de başka bir yere gidiyor olmasın? Ben ne örüyorum? Aa bozuldu işte. Ya. Ya.
Ben o kadar obur değilim aslında ama neyse işte. Ne makyajı, rezil bir makyajı var bu arada. Change outfit. Giy şunu. Git jogging. Bismillahirrahmanirrahim. Yemek için teşekkür ederim. Şükür. Oh tamam. Bunu görmediniz tamam mı? Renzi teşekkür ederim takipçim. Bunu görmediniz. Kayıt almadığım için görmediniz bunu tamam mı? Okuldan da atılmadık. HG HG hoş geldin. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapacağız abi. Biz taşınıyoruz. Ama bizim paraya ihtiyacımız var. Bizim taşınmamız lazım. Bu adam çok sinirli. Biz taşınamayız. Bu adam böyle... <laughs> Taşınacağız. Şehre taşınalım ve şey olsun. Tövbe estağfurullah. Ve de yükselen ilk defa görüyorum yemin ederim. Bak şimdi. Aa. Taşınalım. Ay bu çok çirkin, hayır. Ben burayı istemiyorum. Ben şehir istiyorum. Ben bir şey demedim. Bizim paramız yetmiyor ya. İnsalcıl bir yere de taşınamıyoruz haliyle. Aha iyiyim, sen nasılsın? Tövbe estağfurullah. Geçmiş olsun Renzi. Ben niye... Ha? Şimdi bu eve... Aa, bu ev crime scene miydi?
Bak bunu saklamaya çalışmışlar bununla. Tam buraya bir spor odası yapacağız. Kendi kendimize. Band. Run. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Spor. Arkadaşlar bu aletler nerede, jimnastik aletleri? Güneşin doğuşunu mu izlesek acaba? Bu ne abi? Yok, ne deniyor o şeye ya? Şu var. Punching bag. Bu değil. Hah, bu. Tamam bu. Bu. Okey. Tamam. Tamam. Tamam, şeyden daha iyi bir yere taşınamadık. Evet ama en azından burada daha güvendeyiz bence. Apartmanda. Ben böyle şapur şupur koşabiliyorum. Buraya bir bilgisayar bilmem ne bir şey bir şey koyarız. Evet, acıktım şimdi. Sen de koş. Evet. <laughs> Hayır, clumsy değil asla. Bir tek burada çamaşır makinemiz falan yok. O biraz tatsız.
Winkle zips.
Lan ne yapıyorsun yerde? Ya yok yok değil. <laughs> Deli. Tamam. Bak şimdi. Link book.
Bu da suspended oldu. Like stories. Evet, storyleri seversin. Geç. Bırak ödevi yapmayı artık. Atıldın okuldan. Bu iş değiştirdi mi? Değiştirmedi. Sana biz iş bulalım. Dedektif, doktor, scientist. Scientist olsun. Bir bakalım işi nasılmış. Ne diyor? Have to breakthrough.
Veruda Kampol. Lumbik Yarl. Subao Habari. Umfront Nibahana. Yakalau Dunba.
Workout. Bakalım işe yarayacak mı? Konuşarak bunu mal ettik biraz galiba. Evet, konuşalım. Git işe, işe git, işe git. Artık işe git. Hayır değilsin. Bir kere daha yaşamamız lazım onu. Şunu... Tamam. Bak şehre taşındık biliyorum. Evet ama güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Bak ay süper. Artık uyuyalım bence de. Bence de. Zzz. Ve bak yine bir şeyler yaşadı bu kendi kendine. Git hadi git koş. Ben bir kere yayın dışı bunun evini güzelleştireceğim. Love day was awful. Okay. Birazcık müzik dinlesin. İşe git artık.
O devam etsin böyle. Acaba date'e mi çıksanız? Travel. İstemiyorum senin hoş geldin pastanı. Git. Git kapımdan. Ah sabır ya. Bunlar niye böyle acaba? <laughs> Spora gidelim birlikte. Evet. Bence de. Bir spor yapalım yani. Benim kahvemin bitmesi hiç hoş olmadı bu arada. Gel bak şimdi. Oraya gitme dur. Buraya gel. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. Niye flörtisin? Terbiyesiz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hadi devam. Devam. Koş. Koş. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sakar değiliz. Asla sakar değiliz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Koş. Bu adam flörtleşiyor. Git. Kov şunu.
Honka Thori.
Gördünüz mü ne olduğunu?
Menzu. Ah. Malade.
Öpücük attı adama.
Borima and
Gider misin buradan?
Oskina Barik. Shirirao.
Umarım bunu atmıştır öpücüğü. Duş nerede? Duş. Evet kızım duş al. Ama bu herkes de flörtleşiyor. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ben şimdi. Go away. Düş. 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 Klam sesin. En sakar sensin. Terbiyesiz.
Yapsana. Push limits hadi. Hadi heavy lifting hadi. Niye heavy lifting yapmıyorsun? Görüşürüz Arda. İtalyanity teşekkür ederim. İkinci ayımız kutlu olsun. Aa. Tuvalete git. Bıcı bıcı yap. Düp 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 ba. Bu sefer biz mi ekiyoruz onu? İş çağırıyor. Eve. Sen eve gidiyorsun. Duşta alamamışsın adam akıllı. Git evinde yıkan. Sen de eve git. Deli bu ya. Yemin ediyorum deli. Aa. Çok sevgili YouTube, sizinle burada kalalım efendim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen yorum atın. Daha fazla kişi izlemesini istiyorsanız benim oyunumu lütfen <laughs> yorum atın. O şekilde ilerleyelim. Çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.